Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Karaköy poğaçası hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi yumuşacık pofur pofur bir poğaça. Beslenmelerin, gün sofralarının vazgeçilmezi. Bu tarifi kaydedip tekrar tekrar yapacağınız bir poğaça. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Öncelikle cam kasemin içerisine bir paket mayamı, üzerine iki yemek kaşığı toz şekerimi ve bir çay bardağı kadar sütümü koyup güzelce karıştıracağım. İyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp yaklaşık yarım saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Mayalı harcımın üzerine iki yüz elli gram margarinimi, iki yumurtamı, bir tanesinin sarısını ayırdım. bir çay bardağı sıvı yağımı ve bir tatlı kaşığı tuzumu ilave edip güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra unumu azar azar ilave edip güzelce yoğuracağım. Evet, kalan unumu da güzelce ilave ediyorum. Tezgahımın üzerinde yoğurmaya devam ediyorum. Çok fazla un ilave etmeyin kesinlikle. Hamurum iyice toparlandı. Üzerine streçle kapatıp yaklaşık iki saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum güzelce mayalandı. Hafif şöyle yoğuruyorum. Zaten yağlı bir hamur olduğu için kesinlikle elinize yapışmıyor. Evet, gördüğünüz gibi ufak ufak yuvarlayıp güzelce pay ediyorum. Hamurumu açıp içerisine kaşarımı ilave ediyorum. Siz dilerseniz peynir, maydanoz, dilerseniz patates de ilave edebilirsiniz. Onlar da çok güzel yakışıyor. Ben kaşar tercih ettim. Ağzını iyice kapatıyorum. Kaşarın dışarı akmasını engelliyorum. Hafif yuvarlıyorum. Poğaçam hazır. Evet, poğaçamı bir diğer şekilde bu şekilde ayarlıyorum. Hepsini tepsime dizip üzerine yumurta sarımı sürüyorum. Çatal yardımıyla da üzerine şekil veriyorum.